Buzulların erimesinin en önemli nedenlerinden biri küresel ısınmadır. İnsan faaliyetleri sonucunda atmosfere salınan sera gazları gezegenin ısınmasına yol açmaktadır. Fosil yakıtların kullanımı, sanayi faaliyetleri ve ormansızlaşma gibi faktörler, özellikle kutup bölgelerinde sıcaklıkların artmasına neden olarak buzulların hızla erimesine sebep olmaktadır. Bir diğer önemli etken ise okyanus sıcaklıklarının artışıdır. Küresel ısınma yalnızca atmosferi değil, okyanusların yüzey sıcaklıklarını da artırmaktadır. Daha sıcak okyanus suları, buzulları alttan eriterek küçülmelerini hızlandırmaktadır. Bu durum özellikle deniz buzulları üzerinde önemli bir etki yaratmaktadır. Buzulların erimesini hızlandıran bir başka neden ise kirlilik ve albedo etkisidir. Kar ve buz üzerindeki siyah karbon gibi kirlilik kaynakları güneş ışığını daha fazla emerek yüzeyin ısınmasına neden olur. Bu durum buzulların doğal yansıtma özelliğini azaltarak daha hızlı erimelerine yol açar. Ayrıca buz tabakalarındaki çatlaklar da önemli bir etkendir. Küresel ısınma nedeniyle oluşan çatlaklardan içeri giren su, buz tabakalarını içten eriterek daha hızlı parçalanmalarına neden olmaktadır. Buzulların erimesi, deniz seviyesinin yükselmesi, ekosistemlerin bozulması ve iklim düzeninin değişmesi gibi ciddi sonuçlar doğurmaktadır. Deniz seviyesinin yükselmesi, kıyı bölgelerini ve şehirleri tehdit ederken, kutup bölgelerindeki canlıların yaşam alanlarının yok olmasına yol açmaktadır. Ayrıca bu süreçler hava olaylarının daha aşırı ve öngörülemez hale gelmesine neden olmaktadır. Buzulların erimesi neye yol açıyor? Buzulların erimesi insanlık için ciddi sonuçlar doğurur. İlk olarak eriyen buzullar deniz seviyesinin yükselmesine yol açar ve bu durum kıyı bölgelerinde yaşayan milyonlarca insanın evsiz kalmasına neden olabilir. Özellikle adalar ve kıyı şehirleri sel riski altında kalır. Bunun yanı sıra buzulların erimesi tatlı su kaynaklarının azalmasına sebep olur. Pek çok bölge eriyen buzullardan gelen suya bağımlıdır ve bu kaynakların kaybı kuraklık riskini artırır. Ayrıca buzulların erimesi hava olaylarını daha aşırı hale getirerek insan yaşamını tehdit eden doğal afetlerin artmasına neden olabilir. Ekonomik olarak da büyük zararlar söz konusudur. Tarım alanları sel ve kuraklık nedeniyle zarar görebilir, bu da gıda üretimini olumsuz etkiler. Kutup bölgelerinde yaşayan topluluklar, doğal yaşam alanlarının yok olmasıyla kültürel ve ekonomik açıdan büyük kayıplar yaşayabilir. Ayrıca eriyen buzullar okyanusların ısınmasına ve asitlenmesine neden olarak deniz ekosistemlerini bozar, bu durum balıkçılık sektörünü tehlikeye atar.
Buzulların erimesi aynı zamanda metan gazı gibi sera gazlarının atmosfere salınmasını artırarak iklim krizini derinleştirir. Bu zincirleme etkiler tüm insanlığı tehdit eden bir çevresel ve sosyal kriz yaratmaktadır. Peki bunu nasıl durdurabiliriz? Buzulların erimesini durdurmak için karbon emisyonlarını azaltmak, fosil yakıt yerine yenilenebilir enerji kaynaklarına yönelmek ve enerji verimliliğini artırmak önemlidir. Ormansızlaşmayı durdurup ağaçlandırma çalışmaları yaparak atmosferdeki karbondioksiti azaltabiliriz. Toplu taşıma, bisiklet kullanımı ve elektrikli araçlara geçişle ulaşım kaynaklı emisyonlar düşürülebilir. Hayvancılık sektörünün etkisini azaltmak için et ve süt ürünlerinin tüketimi sınırlandırılabilir. Ayrıca çevre kirliliğini önleyerek buzullar üzerindeki siyah karbon birikimini engelleyebiliriz. Hükümetlerin etkili çevre politikaları oluşturması ve küresel anlaşmalara uyması kritik önemdedir. Bireyler ise enerji ve su tasarrufu yaparak, geri dönüşüme katılarak ve farkındalık oluşturarak katkıda bulunabilir.